I'm young, I'm handsome, I'm fast, I'm pretty, and can't possibly be beat.
Sevgili seyirciler, bir bisiklet hırsızına dünya boksu çok çok şeyler borçlu. bin dokuz yüz kırk iki yılında doğan Cassius Clay, ki adı o zaman öyleydi, henüz Muhammed Ali olmamıştı. on üç yaşında annesinden güzel bir hediye aldı. Sevgili annesi ona bir bisiklet hediye etmişti. Ama Cassius Clay bu hediyeye doyamadı ve çaldırdı. Daha sonra annesi hırsızları bulması için onu boks salonuna antrenmana gönderdi. Cassius Clay kısa zamanda büyük başarılara ulaştı. Amerika'da altın eldiven mücadelelerinde şampiyonluk kazanmak milli takımın yolunu tutmaktı. Ve altın eldiveni kazandıktan sonra kendisini Roma Olimpiyatlarında seksen bir kiloda Amerika takımında buldu ve aynı zamanda kısa sürede de finale çıktı.
Was dazzling, and despite a fear of flying, this latter-day Cassius traveled to Rome and conquered to win Olympic gold.
Ve Muhammed Ali olimpiyat şampiyonu oluyor.
Came by to see me. We had a little talk, but it was a friendly talk, but uh, if possible, I, I didn't look at him right.
Olimpiyat şampiyonu olduktan sonra ülkesine dönüyor, profesyonel boksa başlayacağını açıklıyor, açıklıyor ama boynunda altın madalyayla Louisville'de, yani doğduğu şehirde bir lokantanın içine girmek istedi.
Clay, I want to thank you for what you brought back to America, back to Louisville, your family, and yourself. Thank you. You know, you're a credit to the fighting profession, and you're going to be a fine guy. You've conducted yourself as well out of the ring as you have in the ring.
Adımını attığı anda hemen kapıdakiler kendisini çevirdiler.
And work for twelve or thirteen years.
Buraya zenciler giremez.
It's like a doctor. If you see a great doctor, you can't say you're a good doctor, you know everything about the body, how did you do it?
Şaşırdı kaldı. Ben olimpiyat şampiyonuyum dedi.
It took him time.
Dinletemedi lafını.
He had to go through experiences.
Oradan çıktı, geri döndü ve boynundaki madalyayı kenarda akan ırmağın üzerine attı.
You didn't do it overnight. Well, the first real thrill, you know, the gold medal.
Profesyonel olacak, şampiyonluklar kazanacak, dünyada en büyük o olacaktı.
I will be the youngest heavyweight champion in history. And the only reason I won't be is
Ve kısa bir süre sonra da ilk profesyonel maçına çıktı. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz altmış Muhammed Ali'nin profesyonel ringlerdeki ilk rakibi Tony Hunsaker'dı.
six thousand fans packed the Louisville Freedom Hall and saw Clay.
Ve rakibi Tony Hunsaker'ı altıncı roundda sayıyla mağlup eden Muhammed Ali bin dokuz yüz altmış iki yılına varıncaya kadar dokuz maç yaptı ve dokuzunu da kazandı. Sonra sıra Sonny Banks mücadelesine geldi. Cassius Clay'in çenesi yine açılıyor.
Cockily, Clay would predict the round he'd win in, and despite this short knockdown against the big punching Sonny Banks, he got the forecast right again, winning in the fourth.
Çünkü Sonny Banks'i dördüncü roundda technical knockout'la mağlup etmiştir. İşte orada Ali'nin konuşmaları çok enteresan.
They called him the Louisville Lip, or Gaseous Cassius.
Ben yirmi yaşına bastığım gün size önemli bir şey söylüyorum.
It was chaos in the ring. Bedlam broke out, and Clay was into his histrionics.
Kim olursa olsun yeneceğim ve dünyanın en büyük boksörü ben olacağım. Ve aynı zamanda en genç şampiyon da ben olacağım diyordu.
I must be the greatest. I told the world, I talk to God every day. If God's with me, can't nobody be against me. I shook up the world. I know God. I know the real God.
Muhammed Ali şampiyon olacaktı ama yirmi iki yaşında. on sekiz Haziran bin dokuz yüz altmış üç tarihine kadar Cassius Clay tam üst üste on dokuz galibiyetin kahramanı olmuştu.
Ve artık yavaş yavaş ilerlemesi gerekiyordu.
Cassius Clay had now captured the public imagination. He was very big news, and his first trip to London to meet Britain's Henry Cooper resulted.
İngiltere'de bir maç bağlandı. Ünlü İngiliz şampiyon Henry Cooper artık rakibiydi.
First time they used the London Palladium stage for a weigh-in.
on sekiz Haziran'da bin dokuz yüz altmış üç tarihinde Londra'da iki boksör karşı karşıya geleceklerdi.
And I can always remember Ali being there, and naturally he was doing all the knocking off, but he was predicting
Londra'da Wembley stadında elli beş bin kişi önünde ve on sekiz Haziran bin dokuz yüz altmış üçte ünlü rakibi Henry Cooper'ı nakavt eden Cassius
started bleeding. He had to stop the fight. It was a big feather in my cap.
To date, in all of my predictions, my train is running on schedule.
Clay'in çenesi artık iyice açılmıştı.
So the only thing that would hold me back would be Sonny Liston, and I believe he's afraid of me.
But another controversy was brewing out of the ring.
Cassius Clay'in zaferleri devam ediyordu.
Would Ali be drafted to fight in the Vietnam War?
Ama bin dokuz yüz altmış üç yılında Amerika Vietnam'ın içindeydi. Amerikalılar Cassius Clay için orduyu gösteriyorlardı.
Ali was now declared eligible to be drafted to fight in Vietnam. For the moment, though, he had another title defense on his mind against the old champion Floyd Patterson, who he christened the Rabbit.
Vietnam'a gidip savaşması gerektiğini söylüyorlardı. O ise bambaşka bir sürprizle dünyayı şaşkına çevirdi.
Turning it was horrified.
Ben Müslüman oldum dedi.
Within one hour, the New York State Athletic Commission
Adım Muhammed Ali ve kan dökmem, savaşa gitmem, Allah'ın yarattığı insanları öldürmem dedi.
For standing up for my religious beliefs, even if it means facing machine gun fire that day, I will face it before denouncing Elijah Muhammad and the religion of Islam. I'm ready to die.